Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz sizlerle T R T Çocuk hacklendi mi videolarını izleyeceğiz. Biraz kaldırayım mı?
Şimdi size bir video izleteceğim.
Bir video izletiyor.
Derken kaç tane var hemen unutuyoruz.
Tezgah sayılarını toplarken nasıl unutuyoruz?
Aha. Bu kim lan? Size ne söylüyor adam arkadaşlar? Otomobilimiz milli yolda.
Gördüğünüz bu video tamamen montajdır, gerçek değildir.
Montaj mı?
T R T Çocuk bu kadar kolay hacklenemez, yani korkmanıza gerek yok.
Gerçek olabilir belki. Gerçek olur.
Peki sizce bu gerçek olabilir mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Şuna bakalım.
Merhaba kankalar, bugün T R T Çocuk hacklendi, onu göstereceğim. Öncelikle T R T Çocuğu
Lan bakalım.
Tezgah sayılarını toplarken nasıl unutuyoruz?
Aha. Orijinal videosunu da bakacağız arkadaşlar. Kapanıyor mu? Şaka yapma lan. Bakalım şurada hackerlendiği kısmı öğrenelim.
Arkadaşlar bugün bir hackleme olabilir.
Haydi de.
Dün akşam hackleme oldu ama bu sefer bunda bir
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşım Reanans ne bildiriyor bakalım.
S oluyor, kusura bakmayın. Orada T R T Çocuk oluyor. Ama YouTube'dan izledim.
Geç saatlerini hacklendi mi bakalım.
Orada benzer bir şey diyordu.
En son da olmalı belki.
Az.
Yani biraz daha da gidelim. Aa, lan videoyu bitirdim ben. Lan bakalım. Hacklendiği kısmı.
Şu an gözükmüyor ama görürsem direkten neyse. Video çekiyorum.
Ne oldu? E yalandan mı atmışsınız? Şuna bakalım belki.
Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere T R T Çocuk hacklendi. Şimdi videoyu izleyelim.
Hacklenmek yani hacker demektir.
Kaç tane var hemen unutuyoruz.
Tezgah sayılarını toplarken nasıl unutuyoruz?
Şöyle bir şarkı diyorsunuz arkadaşlar. Otomobilimiz birli yolda, harap saatini yol. Otomobilimiz birli yolda, harap saatini yolda.
Evet, izlediğiniz video gerçekten olmadı.
Komik.
Aslında reklam, sadece prim kasıyorlar. Şimdi orijinal videoyu izleyelim.
Orijinal bakalım.
Togg otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Togg otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli.
Yerli ve milli. Kıskanan değildir, milli değildir.
Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli.
Yerli değildir, milli değildir.
Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar milli.
Yerli mi değildir, milli değildir. Yerli değildir, milli değildir.
Kıskananlar çatlasın, Togg otomobilimize baksın.
Kıskananlar var da kıskananlar, kıskananlar var, kıskananlar var.
Togg'un yolundan kaçın, lastiği ayağınıza basmasın. Düdüt düt.
Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz.
Komikti lan, orijinal video daha komik oldu. Maalesef mi ne oldu lan?
Herkese selam. Lütfen bunları yapma. Dostlar, bu videoda T R T Çocuk muhtemelen saçma ve komik bir şaka yapılmak istenmiş ancak bu bize kötü hissettiriyor.
Otomobilimiz milli yerdedir. Otomobilimiz milli değerdir, milli yerdir, milli yerdir.
T R T Çocuk çocukluğumuzun en büyük değerlerinden biri, o yüzden bu tarz şeyler olmasını asla istemeyiz.
<laughs>
Bu bir buz bombası. Bunu suya fırlatıp buz kütlesi yaratabilirsiniz.
Lan güldüm lan, güldüm lan. <laughs> Gülmekten yere yatacağım lan. Aa, burada da Cartoon Network. Bakalım.
Yine üzücü bir haber ile karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz üzere Cartoon Network hacklendi.
Bu daha korkunç olabilir belki.
Sizler için o videoyu buldum. Emeğe karşılık like atarsanız sevinirim.
Ha bu ne lan? Adam, adamın kafası dönüyor. Robot mu lan bu? Bir bebek çıktı. Ne yapıyor şu bebeği? Ha? Bebeği vuruyor.
Videonun devamı gerçekten çok kötü. Sizce bu olay gerçek olabilir mi?
Vallahi arkadaşlar biraz dikkat edin. Bakalım. Arapça mı? Şimdi dinleyelim mi? Hayır, lazım değil şimdi yine. Haçkerlenmek. Lan bu haçkerlerden haçkerler etrafı baskın ediyorlar lan. Bakalım. Lan ben anlamadım ne dediğini. Şarkı markı var ama sözler gelmiyor. Aa, bunlar ne lan? Hey, lan bunları boş ver.
Dün T R T Çocuk hacklendi. Karşıma bir video çıktı dostlar. Videoda T R T Çocuğun hacklendiği anı gösteriyor. Şimdi sizlere T R T Çocuğun hacklenme anını göstereyim.
Derken kaç tane var hemen unutuyoruz.
Tezgah sayılarını toplarken nasıl unutuyoruz?
Şarkıyı duyuyor musunuz? Biraz kaldırayım sonra.
Hacklendiği anı gösteriyor. Şimdi sizlere T R T Çocuğun hacklenme anını göstereyim.
Derken kaç tane var hemen unutuyoruz.
Evet, duyduğunuz şarkı buydu.
Tezgah sayılarını toplarken nasıl unutuyoruz?
Sesi kesin arkadaşlar, biraz korkunç olacak galiba. Canavar sesi çıkarıyor lan. Lan bu canavar modunda şarkı söylüyor. Biraz sesini kısayım korkarsınız diye.
Benim buna
Otomobilimiz milli değildir, milli değildir. Lastik ayağınıza basmayın. Düdüt. Düt.
inanasım gelmedi. Sizce gerçek olabilir mi?
<laughs> Lan bu ne? Buna bakmıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Peki şey T R T Çocuk değil de Cartoon Network bakalım. Bugün Cartoon Network, evet şuna bakalım. Hadi şuna bakalım belki lan bu ne?
Küçük çocukların erişim sağladığı, hayal güçlerini geliştirdiği platformlardan bir tanesi Cartoon Network. Zamanında kablolu televizyonumuz yoktu ve ben de çizgi film izlemek istiyorsam sabah altıda kalkmak zorundaydım. Normalde dizi yayınlayan kanallar saat altıya çizgi film kuşağı koyardı. Evet, tam o saatte kalkarız zaten. Ben altı yedi yaşındayken. Ama bir gün uydu alıcısı aldık ve Cartoon Network'ü o zaman keşfettim. En sevdiğim çizgi filmlerse Adventure Time ve Regular Show'du ki bayağı hayatımı şekillendirdiler.
Lan bu değil galiba, şuna bakacağız.
Arkadaşlar çok ilginç bir haber aldım. Cartoon Network dün hacklenmiş. Video karşıma çıktı, dün gece saatlerinde hacklenmiş.
O bebek dövdükten sonra ne olmuş?
Şimdi o videoyu izleyelim.
Bebeği dövüyor. Sonra aşağıya indiriyor.
Arkadaşlar çok izletmedim çünkü bir şey olabilir, sizce gerçek. Cartoon Network'ü seven diyelim.
Az önce ne yazmış? Lan bebeğin dövüyor. Lan bu daha da korkunç galiba.
Arkadaşlar çok izletmedim çünkü bir şey olabilir, sizce gerçek.
İzletmedi çünkü bir şey olabilir arkadaşlar. Biraz çok ürpertici olur. Arkadaşlar iş, isterseniz ben çekeyim. Yok lan çok tehlikelidir. Psikolojinizi psikolojinizi bozabilirim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi hadi hadi. Ne eklendi yazalım arkadaşlar. Disney Ne Disney'nin Disney Lan sinek yirmi beş kafamdan. Arkadaşlar bugün hacklenmiş video, hacklenmiş çizgi filmleri attım. Cartoon Network'tan sonra. Neyse böyle video var idi arkadaşlar. Disney Channel'da da arkadaşlar git git çizgi filmler neden hackleniyor onu da bilmiyorum. Gelecekte çizgi filmler değil de korku fil-, korku çizgi filmleri gelecektir. Belki gelecekte korku çizgi filmleri. Arkadaşlar gelecek gelecekte dikkatli olun. Hacklenmiş videolar olur ve arkadaşlar hoşça kalın ve bay bay. Disney Plus'ın eklendiğini de gösteririm.